Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir kez. İlk kıblesi benim ulu Nebi'nin. Unutur mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'nın